Sofu.
Sofu doğru cevap.
İhtimal.
Ne?
İhtimal.
İhtimal doğru cevap.
Kuru. Gün kurusu.
Başka bir şey diyor. Gün kurusu doğru cevap.
Saman alevi.
Saman alevi doğru cevap. Hanımlar beyler, ay finalinde son yarışmacımız Didem Hanım'la masa başındayız. Tekrar merhaba.
Merhaba.
Ne var ne yok?
Ne olsun?
Neler yapıyorsunuz? Görüşmeyeli neler oldu?
Ne oldu? Yani acı tatlı hayat devam ediyor.
Çocuklar nasıl?
İyiler.
Ay çok selam söylüyorum.
Çok selamları var onların da.
Onların resimlerini saklıyorum.
Ya.
Tahmin edersiniz. Yani daha çerçeveletmeye fırsatım olmadı ama yapacağım, bekliyorum yani doğru zamanı. Nefes alabildiğim bir anı.
Evet.
Çok mutlu ettiler beni. Ben buradan tekrar onlara selam göndermek istiyorum.
Aynı şekilde onlar da çok mutlu oldular.
Harika.
Evet.
Sizin de anneler gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ne diyelim?
Teşekkür etmek istediğiniz, selam göndermek istediğiniz ya da mesela şimdi Ozan Bey selamdan hoşlanmadığı için teşekkür etti.
Teşekkür edeyim.
Siz de mesela daha üstüne çıkmak için başka bir şey söylemek isteyebilirsiniz.
Ben de eltime teşekkür ediyorum.
Eltinize biz de teşekkür ediyoruz.
<laughs>
Gerçekten hayatımızda ilk kez karşılaştığımız bir şey. Eltiye teşekkür. Ben daha önce duymadım. Zaten ağzıyla eltisi olan da olduğunu söyleyen de duymamıştım.
Ya <laughs> Allah Allah.
Yani siz bayağı eltinize gurur duyuyorsunuz.
Evet, bugün özellikle çocukları ona emanet ettiğim için.
Bugün özellikle. <laughs> Çok güzel.
<laughs> Onun dışında ya ben çok uzaktan geliyorum.
Harika.
Beykoz'dan geliyorum. Toplu taşımayla geliyorum.
Evet. Aa.
Böyle kafamda bir şeyler vardı ama söyleyemiyorum hepsini. Unutuyorum yani.
Toplu taşımda unuttunuz.
Evet, unutuyorum. Çok uzak, uzak yoldan geliyorum. Size teşekkür ediyorum.
Çok zarifsiniz. Çok teşekkür ederim.
Çocuklarım adına da teşekkür ediyorum. Zaten hani sevdiğim, takip ettiğim birisiniz.
Çok zarifsiniz. Sağ olun.
Onun dışında sevgili eşime selam göndereyim buradan. Çocuklarıma buradan selam göndereyim.
Oh.
Başka ne yapayım?
Başka ne yapacaksın?
Beykoz annelerimiz var bizim.
Aa.
Evet, onların hepsine selam söylüyorum.
Biz de selam söylüyoruz. Onların da anneler günü kutlu olsun.
Evet, evet. Nevra Özlem ayrıyeten selam istediler. Behiye, Seda, Duygu falan. İşte onlar. Öyle.
Bildiğiniz bütün isimleri <laughs> isterseniz.
Nasıl olsa bilemeyeceğim için şimdi bari hazır.
<laughs> Aa, ama size bakın.
<laughs>
Bilemeyeceğim için falan demeyin. Şimdi bileceksiniz, sonra mahvolacağız burada.
Bakalım. Kısmet.
Başlayalım mı? Hiç uğraşmayalım, başlayalım.
Aynen.
Teşekkürler edildi, selamlar gönderildi.
Evet. Evet.
Bütün bildiğiniz kadın isimlerini saydınız.
Unuttuklarımı da <laughs> özür diliyorum onlardan da.
Ya ben özür diliyorum ya, sizlik bir şey yok.
<laughs>
Benim yüzümden. Of.
Heyecandan, heyecandan.
Sevgili izleyenler. O zaman başlıyorum. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor.
Çeşitli tonları bulunan kızıl kahve at rengi.
Taba.
Değil.
Kestane değil. Ne?
Değil.
Ne?
Ney mi? Ben soruyorum işte.
Kızıl kahve at rengi.
Evet. Böyle şey derler. Nokta nokta at derler.
Füme.
Füme, füme et derler.
<laughs> Ne at derler? <laughs> Ne at derler?
<laughs> Siyaha yakın olanları yağız nokta nokta diye anılır. Mesela tesisatçı su tesisatında problem olduğunda neyi değiştirir?
Bana. <laughs>
Sonra daha bu ile şeyde bir
Boru. Boru.
İşte orada bir harf değiştirirseniz bulursunuz.
<laughs> Ha, doğru.
Doğru, doğru cevap. <laughs> Keşke anlatabileceğim daha sofistike bir şey oldu. Borudan anlattım.
Ay doğru.
<laughs> İnanılmaz.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ben de kendimi kirlenmiş hissediyorum <laughs> Didem Hanım sayenizde.
Hay Allah.
Efendim dört harflilerle devam ediyoruz. Tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım. Yumurta akı ve pudra şekeriyle yapılan bir çeşit kuru pasta.
Beze.
Beze doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Buyursunlar. Gerçeğin ne olduğunu tam olarak kestirememekten doğan kararsızlık. İşkil.
Kaygı, şüphe.
Şüphe gibi bir şey.
Şşt. Gerçeğin ne olduğunu tam olarak kestiremekten.
Evet.
Doğan, kararsızlık.
Şüphenin eş anlamlısı ne?
Ne? <laughs> Şüphe, işkil değil. İşte o var zaten.
Şüphe duyarsınız.
Kaygı.
Değil de.
Ne duyarız ya? Kuşku.
Kuşku doğru cevap. Yine beş harfli Didem Hanım. Tek kelime ve bir tiyatro terimi soruyoruz. Gelsin bakalım soru. Bir tiyatro oyununda oyuncuların bir defada söylediği parça.
Replik değil, ne?
Değil. İşte daha büyük metin.
Tirat.
Tirat doğru cevap. Altı harflilere geçtik. Bir sıfat soruyoruz. Tek kelime bu cevabımız. Bakalım sorusu nasıl? Mecazen göze çarpacak kadar başarılı anlamına gelen sözcük
Işıklı.
gibi bir şey.
Mecaz.
Öyle bir şey. Işıklı ne?
Parıltılı. Parıltı.
Ha işte onu.
Parlak.
Parlak doğru cevap.
Yine 6 harfli tek kelime bir cevap istiyoruz. Gelsin bakalım soru. İspiyoncu sözünün Arapça kökenli eş anlamlısı.
İspiyoncu.
Evet.
Aa, ben bunu biliyorum.
Kesin.
İspiyoncu.
Evet.
Değil.
Değil.
İspiyoncu. İpucu. Cümle içinde.
Cümle içinde kullanayım.
<laughs>
<laughs>
İspiyoncu.
Nokta nokta olması tilki pazarda gezer diye bir atasözü var.
Ha. Bildim ben şimdi.
Oldu mu? Cümle içinde kullandım.
<laughs>
O yaradı inşallah.
Başka var mı?
<laughs> Başka var mı? Süre gidiyor.
<laughs> İspiyoncu. Ne yapayım?
Harf alın artık bari. Bir tane harf alalım.
Alayım bir tane.
Durdurun artık onu. Ha.
Aynen.
Evet.
Gammaz.
Gammaz doğru cevap.
Bilirmişim de.
Bilir misiniz de gördünüz mü? O yüzden bana sordunuz. <laughs> Bilirmişim ne ya? Bilemediniz ya. O yüzden harf aldık Didem Hanım.
Evet ama olsun yani. Bir de biraz odaklansaymışım bilirmişim yani.
<laughs> Aynen aynen.
<laughs>
Aynen. Oğlum, aklıma gelenleri söyleyemiyorum yoksa <laughs> aynen.
Evet doğru.
Odaklansaydınız bilirdiniz. <laughs> Diyeyim de artık tonlamadan anlaşılsın. 7 harflere geçtik efendim. Tek kelime ve yapım eki almış bir sözcük soruyoruz. Gelsin bakalım. Şans oyununun kazananı.
Talihli.
Talihli doğru cevap. 3600 puanımız ve 1 dakika 16 saniyemiz var. Sürede biraz sıkıntıdayız. Puanda gayet iyiyiz. Başa baş gidiyoruz şu an.
Tabii canım.
Kaç saniye arttırmamız gerekiyordu? 1. Bir saniye arttırırsanız Ozan Bey'i geçeceksiniz. Tabii 7 tane daha soru bilmeniz lazım. Ufak bir <laughs> gereklilik.
Çenem titredi. <laughs> Evet.
Efendim 7 harfli ikinci kelimenizin sorusu geliyor. Tek kelime bir cevap isteyeceğiz. Buyursunlar.
<clears throat>
İnce ve seyrek dokunmuş, hafif ve yumuşak pamuklu bezden yapılmış başörtüsü. Allah Allah, bize bir şey anlatmaya çalışıyor. 59 saniye.
Tülbent ya.
Tülbent doğru cevap.
Tülbent ya.
Yani başörtüsü deyince kipa falan mı geldi aklınıza?
Ay. Ya ne bileyim.
Ben anlamadım ki.
Of bilmiyorum.
Efendim 8 harflere geçtik. Yapım eki almış bir sıfat soruyoruz yine. Sıfat severler. İmza karşılığı bir çalışanın üstüne geçirilmiş olan para veya eşyaları niteleyen söz.
Zimmetli.
Zimmetli doğru cevap.
Yine 8 harfli tek kelime ve batı kökenli bir sözcük soruyoruz. Edebi bir terim. Buyurun. Şairlerin, yazarların, bestecilerin eserlerinden alınmış seçme parçalardan oluşan eser.
Potpuri. Değil, değil mi?
O benim türküm.
Ya aynen.
Evet. Değil.
Gittim.
Türkçe karşılığı bunun seçki. Bu Fransızca kökenli. Evet. Hatta çok vardır ya şeyde, özellikle şiir nokta noktası çok rastlanır.
Biraz daha ipucu verseniz. Ben bunu biliyorum çünkü.
Kesin biliyorsunuz.
Durun bir, çalmayın.
İşte onu, ben ipucunu vermişim meğer, bütün ipuçlarını.
Bir daha, bir daha aynı şeyi, bir daha, evet.
Bir de şiirlerin vardır. Şiir nokta noktası diye kitapları vardır.
Karmalar, karma değil, değil.
Değil. Oo,
Değil. Antoloji ya.
antoloji ya sevgili
Antoloji severler.
üzgün alkış severler. Gördünüz mü neler oldu?
Ben bunu bilirdim ya.
Siz bilirdiniz.
Çok heyecanlandım. Vallahi bilirdim.
Heyecandan.
Vallahi bilirdim.
Tabii canım, biliyorum efendim antoloji. Niye bilmeyesiniz?
Ozan Bey yaktı bizi.
Tülbenti bildiniz. Antolojiyi mi bilmeyeceksiniz?
<laughs>
<laughs> Benim de pislik günüm, kusura bakmayın.
Boruyu, Doru'yu. <laughs>
Efendim 9 harflerle devam ediyoruz. 2 kelimeden oluşan bir cevaba Buradaydınız yani. Hanımlar beyler, Didem Hanım'ı alkışlarla uğurluyoruz. Ve Ozan Bey yanımıza geliyor.